Bedenimiz yaşlanabilir. Yeter ki ruhumuz yaşlanmasın. Kişisel gelişim eğitmeni Ayşegül Ekinci, on yaş genç katılımcılarının ruhlarına dokunuyor. Bugün Neriman Hanım'ı değişim yolculuğuna hazırlayacak.
Biliyorsunuz yaşam enerjisi çok önemli.
Evet.
Çünkü hepimizin bir yaşam enerjisi var ve yaşam enerjisi dediğimiz bu çi derler, ki derler, prana, e, hayat devam ettikçe, insanlar biyolojik olarak yaşlandıkça yaşam enerjisi düşmeye başlıyor.
Evet.
O yüzden biz yaşam enerjisini ne kadar çok hareketlendirirsek, ne kadar çok o enerjiyi yükseltirsek kendimizi o kadar iyi hissediyoruz.
Evet.
Genelde insanlar şunu zannediyor, özellikle kadınlar, buradan kadınlara sesleniyorum. Kendimizi iyi görürsek, aynaya baktığımız zaman gördüğümüz fiziksel değişim bize iyi geliyorsa mutlu oluyoruz. Ama aslında mutluluk tamamıyla da bu demek değil.
Evet.
Çünkü ben buradaki benim misyonum katılımcı arkadaşlara aslında o içsel dönüşümde rehberlik etmek.
Evet.
Siz bu konuyla ilgili ne hissediyorsunuz? Yani kendinize, ben mesela desem ki siz mutlu bir insan mısınız, mutlu bir kadın mısınız?
Aslında çok mutlu bir kadınım.
Evet.
Ama e, işte bazı şeyler, şu son dönemde yaşadığım bazı şeyler beni böyle motivasyonumu düşüyor. Aslında çok pozitif bir insanım. Herkes aynı şeyi söylüyor.
Hmm. Peki ben şunu merak ediyorum. Tamam, fiziksel olarak yüzün değişmesini istiyoruz. Biraz böyle ufak bir şeyler olsun istiyoruz.
Evet, dokunuşlar istiyorum.
Peki ben desem ki size Neriman Hanım, hayatınızda neyin değişmesini istiyorsunuz? Ne dersiniz? Çünkü orada da sanki bir şeyler var gibi.
Yani nasıl söyleyeyim onu, hani e, birinin hayatıma girmesini istiyorum.
İşte ben onu hissettim, o yüzden soruyorum. <laughs> E, Neriman Hanım, o zaman ben size izninizle bir test yapmak istiyorum.
Evet.
Bir kinesiyoloji testi. E, bu testte bilinçaltımız bize konuşacak. Bakalım bilinçaltımız ne diyor? <laughs> E, şimdi gözlerinizi kapatacaksınız.
Eyvah.
Merak etmeyin. Şöyle bir biraz yan alayım ben size. Öncelikle lütfen rahat olun, güvendesiniz. E, şimdi bu kinesiyoloji testi bizim bilinçaltımızın e, bize konuştuğu bir test. Siz bana mesela bir şeylerle ilgili evet veya hayır diyorsunuz ama bakalım bilinçaltımız ne diyor? E, gözlerimizi kapatalım. Şöyle ben ellerimi iki tarafınıza koyacağım ki hani e, desteklemek için. Şimdi evet dediğimiz zaman bedenimiz öne gidecek biraz. Evet, evet, evet. Gözlerimizi kapatalım. Evet, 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 evet. Çok hafif öne gider. Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Siz biraz galiba hayata karşı da dirençlisiniz. Yani kendinizi çok fazla e, şey yapan birisiniz diye hissediyorum. Hayata karşı garda alan, koruyan birisiniz değil mi?
Evet.
Onu hissettim. Rahat bırakamıyorsunuz. Şimdi e, tekrar başlayalım. Evet, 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 ön. Çok az evet, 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 ön. Rahat, güven, sakin. Evet, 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 evet. Hayır, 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 arkaya gideceksiniz çok az.
Çok az arkaya gitmeniz gerekiyor. Hayır, hayır, hayır. Evet, şimdi oluyor. Şimdi oluyor, tamam. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Ee, bunu arkamdan e, benim söyledikten sonra e, tekrar ederseniz bir bakalım. Bilinçaltımız bize ne söylüyor? Ben şu anda hayatın içinde güvendeyim. Tekrar edin lütfen.
Ben şu anda hayatın içinde güvendeyim.
Evet, evet, evet. Hayır, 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 hayır. Şu anda onu bilmiyorsunuz siz, biliyor musunuz? Gözlerinizi açın. <laughs> Oturun lütfen. Ee, şimdi şöyle Neriman Hanım, aslında e, siz de gördünüz, siz kendinizi tam hayatın içinde akışta güvenli hissetmiyorsunuz. O zaman biz her şeyden önce sizi e, dönüştürelim mi? Buradaki bu bilinçaltı e, blokajını sizi engelleyen dönüştürelim mi?
Dönüştürelim.
Süper. Bak, bunu söylerken bile daha emin değilsin yani.
Şimdi tam <laughs> tam ne olarak <laughs> tabii ki dönüştürelim.
Dönüştürelim mi? Güvende olmanı istiyorum. Evet diyor musun? Tamam.
Evet, tabii ki.
O zaman lütfen benim arkamdan tekrar eder misin?
Tabii ki.
Hayatın içinde güvendeyim ve akışta güvendeyim ve kendime güveniyorum ve hayata güveniyorum. Hayatın içinde güvendeyim.
Hayatın içinde güvendeyim.
Kendime güveniyorum, akışa güveniyorum ve kendimle memnunum.
Kendime güveniyorum. Akışa güveniyorum. Kendimle memnunum.
Tamam, süper. Evet, diyelim mi buna?
Evet.
Süper, güzel bir evet olsun. Kuvvetli bir evet.
Evet, evet.
Harika, harika. Ee, bu arada benim size ufak bir hediyem olacak. E, çünkü sizin yaşam enerjinizi ki ne kadar pozitif olsanız da biraz yükseltmemiz gerekecek. E, ki o dokunuşla yaptık. Bunun için de e, ufacık bazı hediyeler var. Bizim yaşam enerjimizi biraz yüksel. Çünkü her şey frekans hayatta ve evrende. Einstein'ın dediği gibi, Nikola Tesla'nın dediği gibi hayatınıza şifayla aksın ve içinde kitabım var.
Tamam, okuyacağım ilk fırsatta.
E, sıkıldığınız zaman, kendinizi güvende hissetmediğiniz zaman yapraklara şöyle bakın. Kendinizi gerçekten iyi hissedeceksiniz.
Okey, tamam. Çok teşekkür ederim.
Harika.